Ve nihayet ikimiz, Kaçtığımız aşların toplamayız, Sokakta yaralı bir it koşturuyor, İki buluşmadır koluma girmiyorsun, Ve birkaç milyon yıldır tutmadın ellerimi, Benimle çıkmıyorsun bu yolculuğa, Ve ben sırf bu yüzden yenilebilirim, Bu resimden çıkıp gidiyorum, Seni isteyen yanım, ölümsüz yanımdır. Olumsuz da yağan nedir? Şimdi öğreniyorum ki göz yaşı bu resimden çıkıp gidiyorum. Seni isteyen yanım aşk yanımdır. Babam romantik bir aşiret savaşçısıydı. Çapraz fişeklik duyardım yüzümde ona sarıldığım zaman. Sonrası jandarmalardı, ağıt kadınlardı, mezarlardı. O gün bugündür saydım. Çünkü insan öldüğü yaşta kalır. Babam elin eskilerini giyerdi. Ben bu yüzden ezik olurum bayram sabahlarında. Yani bir sömürgede doğan kırılgan olur. Çünkü insan öldüğü yaşta. Sokaktan askeri konvoylar geçiyor. İki buluşmadır koluma girmiyorsun ve birkaç milyon yıldır tutmadım ellerini. Ve ben sırf bu yüzden yenilebilirim. Yaşadığım yitirdiklerim oluyor hep. Oysa tuttuğum elleri bırakmıyorum. Sonra korkuyorlar hasretimden. Nedenli sevgi değer olduğunu söylüyorlar. Gidiyorlar sonra. <laughs> ve biçimlendiremediklerimiz biçim oluyor bize. Ve sen haftanın deniz ertesi günleri geliyorsun. Bir çizgi diyorsun, bir çizgideyim deyin. Sağım nere, solum nere bilmiyorum. Seni şiir duraklarını bırakıyorum o zaman. Güneş kalıyorsun, dudakların kırışıyor kenarlarından. Ellerin minnacık, ellerin morarıyor. Küçük küçük adımlarla gidiyorsun sanki içimden. Bir şiir durandan biniyorsun Zaten yorgunsun Ben sancıyla kıvranıyorum Geceleri sayrı bir yatakta Terli terli seni içiyorum Çünkü yüzüme bakınca seni görüyorum Çünkü yorgunsun Parçalı bulutlu şiirler okuyorum sana Şiir gibi bir çizelti başlıyor sonra Kanayan bir ara yalnızlık Çıkıp kanıyorum Çıkıp sokakta Sokaktaki bütün kedileri eziyorlar. İki buluşmadır koluma girmiyorsun ve birkaç milyon yıldır tutmadın ellerimi ve ben sırf bu yüzden ezilebilirim. Biz emik derken sevmeyi öğrenmedi. Kolumuzdakiler düşüyor ki ölenler zafere en çok yakışanlardır ki ölenler zafere en çok yaklaşanlardır oturup tek düze ağıtlar yakıyoruz onlara ve söz veriyoruz yarını kurtaracağımıza. Ama yarını ertelemek de bugünü yitiriyoruz zaten ve zaten yenik sayılırız yaşamakta. En gizli yerimizi çağırıyoruz acı ve hep yenik düşüyoruz çağırmakla. Sulara benziyorsun bu yüzden. Sular ki dinginliği gelir ancak ısınırsa uçar. Soğursa kas katı kesilir teninden. Sulara benziyorsun. Kapılmaya gelmez sulara. Bildik sulara. Sokaktan telsiz sesler geliyor. İki buluşmadır koluma girmiyorsun. Ve birkaç milyon yıldır tutmadım ellerini. Anne oluyorsun bütün aşıklarına. Ve çocukların oluyor bilmeden. Ve bu resimde kalmayıp bu denli çok isterken Çekip çıkıp gitmeli diyorum İnsanlar çoğalıyor etrafımda Sen yoksun Issızlığımdan anlıyorum Çok uzakta oluyorum onlar konuşurken Derken gece başlıyor Çayları ödüyorlar ve bir parçamı alıyorlar karşılığında Ve sen haftanın deniz ertesi günleri geliyorsun Her aşk yaşayamadıklarımızın özetidir diyorum. Gülüyorsun. İki buluşmadır koluma girmiyorsun. Ve birkaç milyon yıldır tutmadın ellerimi. Tutmadın.